Evet Bilal Bey, siz yanınıza bugün bir kitap getirdiniz. Kitap İsa Mesih Hindistan'da kitabı. Bu kitabı bize tanıtır mısınız efendim?
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ilk önce Vadeli Mesih niye bu kitabı yazmıştır?
Evet.
Çünkü bazı peygamber, yani her peygamberin bir çeşit görevler vardır. Ve onlardan bir görevi nedir? Önceki gelen peygamberlerinin şanını korumaktır.
Evet.
Şimdi mesela Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldi. O Hazreti İsa'nın şanını Kur'an vahiy ile korumuştur. Hem Yahudilerin itirazlarına cevap vermiştir, hem de Hristiyanların abartmalarına da cevap vermiştir. Ve şimdi aynısı da Hazreti Vaadi Mesih de Hazreti İsa'nın şanını korumuştur. Çünkü Müslümanlar bilmeyerek Hazreti İsa'nın şanına saldırdılar ve onu bir başarısız bir peygamber ilan ettiler.
Hı hı.
Çünkü eğer buna inansak ki Hazreti İsa sadece 12 havarisi vardı, aslında 13 tane, bir tanesi terk etti, birisi lanetledi ve öylece başarısız bir şekilde göğe çıktı sonradan.
Hı hı.
O zaman ve ondan sonra şirk yayıldı. O zaman bu nasıl bir peygamberdir?
Evet.
Çünkü Allah <clears throat> kendisi Kur'an'da söylüyor ki Hazreti İsa İsrail oğulları için bir peygamberdir. Ve bütün İsrail oğulları sadece İsrail topraklarına, Filistin topraklarına değildiler. Şimdi biraz tarihe girmemiz lazım. Hazreti Mesih Maud, Vadeli Mesih de bu kitabına yazıyordur. İsa Mesih Hindistan'da.
Evet, buyurun.
Bu kitaptır.
Evet, kamera şu, kitabı aynen. Hı hı.
Bu kitaptır. İsa Mesih Hindistan'da <clears throat> 1899'da yazılmıştır.
Hı hı.
Şimdi o tarihten deliller veriyor, tıptan deliller veriyor, Kur'an'dan ve İncil'den deliller veriyor. Birincisi olarak bir tarihe bakalım. İsrail oğulları Hazreti Süleyman vefatından sonra onların imparatorluğu, onların kraliyeti ikiye ayrılmıştır. Bir kuzey kraliyeti vardı ve bir güney kraliyeti, yani bir Yudea kraliyeti ve bir İsrail kraliyeti.
Hı hı.
Kuzey kraliyeti, yani o İsrail kraliyeti, <clears throat> onun içinde 10 tane kabile yaşıyordu. Güney kraliyette o da Yudea kraliyetidir. Onda da 2 tane İsrail kabilesi yaşıyordu. Ve kuzey kabilesi de şirke düşmüştür. Onlar diyordu bir tanrı vardır ama yanındaki Fenikiler, Süryanilerin şirklerine, <clears throat> onların şirklerinden bakıp onlar da onların tanrılarını alıp Allah'ın yanında 12 tane tanrı da saymışlardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve işte <clears throat> o Kuzey Kraliyeti işte sonra 586 milattan önce senesinde Babil Kralı Nebukadnezar orayı fethetti. İsrail kabile, o 10 İsrail kabile sürgüne yolladı ve birkaç kabile de esir tuttu Babil'de köle olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ve o kabilen sürgüne yollandığında bazıları Afganistan'a yerleştiler. Bazıları Keşmir'de, bazıları Kafkasya, İran'da. Mesela Kafkasya'da Yehruvi Yahudiler vardır. Ta o zamanlardan. Afganistan Peştular vardır. Keşmir'de bazı Yahudi kabilelerde yaşıyorlardır.
Hı hı.
Ve o baktığımızda işte o İpek yolun üzerinde yayıldılar.
Evet.
Hazreti İsa da <clears throat> söylüyor İncil'de, Yuhanna İncil'inde 10. babında ayet 16'da diyor ki bu kalemden olmayan başka koyunlarım da var. Ben de onlara önderlik etmeliyim. Onlar da sesimi dinleyecekler. Yani diyor ki onlar, siz dinlemiyorsunuz ey İsrailoğulları, buradaki Kudüs'te, Yeruşalim'deki olanlar, Nazaret'te olanlar beni dinlemiyorlar ama öbür kalemden olan koyunlar beni dinleyecekler.
Hı hı.
Ve o işte öbür İsrail kabileleridir Afganistan'da ve Keşmir'de.
Evet.
Başka diller de vardır. Mesela Peştun halkı var. Onlar hala bugüne kadar Yahudilerin kutladığı Pesah bayramı var. Onlar Peştunca da Fesah denilir. Onu kutluyorlar. Ve yani bana göre en büyük şaşırıcı şey budur. Hindistan bir köyünde bir adam, yani Hazreti Mesih Maud, bir Mesih bu kitabı yazıyor.
Hı hı.
1899'da. Ne internet yok, ne bir şey yok. Ve şimdi 100 sene sonra bilim adamları geliyorlar ve bu teori hakkında kitaplar yazıyorlar.
Hı.
Doktorlarını yazıyorlar, master'ını yazıyorlar. Ve en çok şaşırtıcı işte şey budur. Artık bilim de artık buna bakıp Keşmir'e gidiyor, Afganistan'a gidiyor ve deliller topluyorlar ve diyorlar ki bu olabilir.
Evet.
Yani olabilir değil de olmuştur.
Hı hı.
Bu kadar da vardır. Ama zaman az olduğu için artık <laughs> onların kitaplarını şimdi söyleyemem de ama yani sadece bu kitap hakkında konuşacağım.
Evet. Evet.
İşte bu da İncil'den bir delildir. Hazreti İsa'nın göç edeceği, başka kabilelere gideceği. <clears throat> Ve bunun üzerinde bir başka bir delil var. Keşmir'in maharacası, bir kral işte Maharaja Hindistan'ın krallarının bir lakabıdır.
Hı hı. Hı hı.
O bir günlüğünde yazmıştır. O günlük milattan sonra 115 senesinde yazılmıştır. Ve onun o kitabın ismi Bhavishya Mahapurana'dır. Ve 465. sayfasında bunu okuyabiliriz.
Raja Şelevahin himayelerine zirvesine gitti. Orada Hun ülkesinin ortasında güçlü kral bir dağda beyaz telli ve beyaz elbiseli onurlu bir kişi buldu. Şalevahin ona kim olduğunu sordu. Sevinçle cevap verdi. Beni bakireden doğan Tanrı'nın oğlu tanı. Ben Malaka dininin vaiziyim ve gerçek ilkeleri takip ediyorum. Sonra kral dedi ki dininiz nedir? O cevap verdi. Ey Mahraj, yani kral.
Hı hı.
Malaka ülkesinde gerçek ortadan kalktığında ve gelenek meryada yok edildiğinde ben orada Mesih olarak göründü. Suçlular ve kötüler benim işimden dolayı acı çekti ve ben de onlardan acı çektim. Dinin daha fazla açıklaması istendiğinde bu sevgi hakikat ve kalbim saflığıdır ve bu yüzden bana Mesih denir dedi.
Hı hı.
Şimdi eğer bu Hazreti İsa değilse bu kimdir?
Evet.
Şimdi Hindistan'da birisi bunu yazıyor.
Hı hı.
Yani İsrail'le hiç alakası olmayan. Ve <clears throat> teke teke buna baksak ilk önce diyor ki bana Tanrı'nın oğlu derler. Yani bu İncil'de baktığımızda Hazreti Davud'a da Tanrı'nın oğlu denilir. Allah kimi seviyorsa der, sen benim oğlumsun der. Bunu görüyoruz işte İncil'de.
Evet.
Allah da onu sevdiği için ona benim oğlum diye hitap etmiştir İncil'de. Sonra diyor ki ben Mülaka yani Mesih dininin vaiziyim. Ve bana hem de Mesih de derler. Bunu da söylüyor. Ve bu Hazreti İsa sadece Hazreti İsa'nın lakabıydı o zamanlarda.
Hı hı. Hı hı.
Ve ondan sonra da diyor ki <clears throat> onlar ben onlardan acı çektim. Yani çarmıha asıldım. O acı çekmesidir.
Evet.
Ve diyor ki ve onlar da benden acı çektiler. Yani Hazreti İsa onlara bir şey yapmadı ama bildiğimiz gibi tarihte Hazreti İsa çarmıha asılmasından sonra Roma İmparatorluğu İsrail'i tabi teba etmiştir, yerle bir etmiştir ve ondan Yahudileri kovmuştur.
Hı hı. Hı hı.
Bütün eyaletin ismini İsrail'den Filistin'e değiştirdiler. O bütün şehirlerin ismini değiştirdiler ve Süleyman Tapınağı'nı yerle bir ettiler.
Hı hı. Hı hı.
Bu da işte Allah'ın azabı denilir işte Roma İmparatorluğu'nun yaptığı Yahudilere karşı.
Evet.
Ve en son olarak da Merhem-i İsa, bu da tıptan bir delildir. Hazreti Vadili Mesih de bunu kitapta yazıyordur. Tıptan bir delil. Merhem-i İsa diye bir merhem vardır. Biliniyor Keşmir'de ve Arap bilim adamları da doktorları da yazmıştır. Ve şaşırtıcı olan da budur. Araplardan, Müslümanlardan önce Yunanlar, Mecusiler ve Yahudi doktorları, bilim adamları da buna kendi kitaplarını da zikretmişler.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu merhem de yani Havari merhemi de olarak bilinir. Ve Hazreti İsa'nın haçtan indirildikten sonra onun yaraları iyileştirmek için bir
Yapılan bir merhem. Hı hı.
merhemdir. Yani kan yaraları, Et yaraları olduğunda iyi bir merhemdir. Çünkü Hazreti İsa çarmıha asıldığı için elleri delinmişti, ayakları delinmişti.
Hı hı. Tabii hep yaraları vardı. Evet. Evet.
Hem de sırtı da kırbaçlanmıştı.
Hı hı.
O yaraları işte iyileştirmek için. Hazreti Mesih Maud da bazı bu yazmıştır bazı kitapları.
Hı hı.
Hazreti Mesih Maud'un kitaplarını okunduğunda o uydurmuyor.
Hı hı.
O delil de veriyor ve bazı kitapları en ünlü kitabını birinci olarak zikrediyor.
Evet.
İbn Sina'nın Kanun-ı Tıp kitabı vardır. Onun 3. cildinde 133. sayfasında bulunmaktadır. Allame Kutbuddin Şirazi'nin Şerhi Kanun'da bulunmaktadır. Şimdi Ali bin Abbas el-Mecusi, o bir Mecusi, Müslüman değildir.
Hı hı.
Onun Kamilus Sana kitabında cilt 2, 602. sayfasında bulunmaktadır. Yani hiç bilmiyorum, yani bitmiyor. Yani burada 30'a kadar tıp kitabı vardır.
Hı hı. Hep kaynaklı. Hı hı.
Hepsi kaynaklardır. Ve bunu da yazıyor işte. İşte söylediğim gibi bu kitap aslında Hazreti İsa'nın Keşmir'e nasıl geldiği ve niye geldiği
Hı hı.
anlatıyordur. Ve delillerle doludur.
Hı hı.
Tıptan, bilimden, İncil'den, Kur'an'dan, hadisten, tarihten. Bu işte bu kitap bunun üzerindedir ve ondan sonra 2 sene sonra Hazreti Mesih Maud başka bir kitap da yazmıştı. İşte Razi Hakikat.
Hı hı.
O da işte Hazreti İsa nasıl Keşmir'de yaşadığı ve onun kabri nerede bulunmaktadır. Onun hakkındadır. Bu başka bir konudur. İnşallah başka bir gün konuşuruz. İşte bu kitabı tanıttım.
Çok sağ olun. Bilal Bey, Allah razı olsun. Kitabı tekrar kameraya tutarsanız seyircilerimize tekrar gösterelim.
Sağ olun. Bu işte bu kitap.
Değerli seyircilerimiz, bu kitabı, mesela bu kitabı okumak isterseniz şayet internet sitemizden bu kitabı temin edebilirsiniz dijital olarak veya bize oradan yazıp biz size posta yoluyla da gönderebiliriz. Web sitemizin adresi www.ahmediye.org. Buradan diğer daha fazla Türkçe'ye çevrilmiş kitaplar da var. Oradan hepsine ulaşabilirsiniz. Tekrarlıyorum, www.ahmediye.org sayfasından bu bütün bizim kitaplarımıza ulaşabilirsiniz efendim.
Bu kitap PDF olarak da bulunmaktadır.
Aynen, PDF olarak, yani dijital olarak oradan indirip okuyabilirsiniz. Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Bilal Bey, ağzınıza sağlık. Bizleri aydınlattığınız için.
Bir şey değil.
Evet,
Rica ederim.
Şimdi ben
buyurun hocam.
bu kitapta Meryem İsa veya Meryem Havariyin diye bahsediliyor, tamam mı?
Hı hı, hı hı.
Şimdi bu bütün tıp kitaplar Hazreti İsa Aleyhisselam bir keresinde yaralandı ve havariler tarafından bu kullanıldı, bu icat edildi.
Hı hı.
Şimdi bu ne gösteriyor ki efendim, birileri demesin ki belki İsa'nın peygamberlikten önceki hayatıyla bir ilgisi var. Hayır, havariler ne zaman var? Hazreti İsa peygamber olduktan sonra havari var, değil mi?
Evet.
Ve İsa Aleyhisselam hayatında onun yaralanma, bu şekilde şiddetli yaralanma ne zaman bir çarmıha hadisesinde oldu.
Evet.
Ve bu da gösteriyor ki Hazreti İsa Aleyhisselam'ın o yaralanma, yani çarmıha hadisesinde yaralanma neticesinde havariler tarafından onun için bu ilaç kullanıldı. Ve birçok kitapta demin de bahsedildiği gibi ondan bu melhemden bahsediliyor.
Evet.
Ama arkadaşlar eğer daha çok bilgi edinmek istiyorlarsa bu kitabı alıp okuyabilirler.
Evet, çok teşekkür ederim hocam. Kısaca seyircilerimize şimdi web sitemizin adresini verdim. Aynı şekilde diğer sosyal medya kanallarımıza ulaşabilmek için mesela YouTube ve Instagram, Facebook ulaşabilmek için arama motoruna Muslim TV TR yazıp diğer sosyal medya kanallarımıza, diğer videolarımıza ve geçmiş olan canlı yayınlarımıza ulaşabilirsiniz efendim. Tekrarlıyorum. Muslim TV TR yazıp YouTube, Instagram ve Facebook sayfalarımıza ulaşabilirsiniz.